Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya men secede lehu sevadul leyli ve beyadun nehar ve nurul kameri ve diya'uş şems ve deviyyül ma'i ve hafifuş şecer. Ya men necca Nuhan minel garaki ve gafara li Davud zelleteh ve sarafa an Yunus kurbetehu ve an Eyyub durrah. Nes'eluke ya munqizel garqa ve ya munciyel helke ve ya celise kulli garibin ve enise kulli vahid en tunazzime umurana bis-salahi vel felahi ven necah. Ya Ali ya Azim ya Halim ya Kerim, ente bihacetina alim ve ala qadaiha kadir ve kullun ledeyke yesir. Ya erhamer rahimin ya zel celali vel ikram. Ey gece karanlığı gündüz aydınlığıyla, kamer nuru şems ziyasıyla, sular şırıltısı, ağaçlar bir o yana bir bu yana sallanışlarıyla kendisine daima secde eden yüceler yücesi Rabbimiz. Ey sevgili kullarından Nuh'u boğulmaktan kurtaran, Davud'un zellesini mağfiret buyuran, Yunus'un tasasını gideren, Eyyub'un derdine derman olan Allah'ımız. Ey dünyanın günah ve isyanlarına batmış olanları kurtaran, ey helaka sürüklenenleri kurtuluşa erdiren rahmeti sonsuz, ey garip ve yalnızların enisü celisi, kimsesizlerin kimsesi olan Mevlamız, işlerimizi sulhu salah ve felahla tanzim buyur ve biz aciz kullarını işlerimizde muvaffak eyle ya Rabbi. Ey Ali, yüceler yücesi, ey azim, ululuk mertebelerinin en üstünü tutan, ey Halim, günahkarları cezalandırmakta acele etmeyen ve ey Kerim, kerem sahibi yüce yaratıcı, bizim ihtiyaçlarımızı en iyi bilen sen ve onları gidermeye en muktedir olan da sensin. Zaten hiçbir iş sana zor gelmez. Her şey senin katında kolaylardan daha kolaydır. Bizim işlerimizi de kolay eyle ya Rabbi. Bizim ihtiyaçlarımızı da gider Allah'ım. Amin. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.